M'ye bastın yarışması derken mikrofon açıldı.
Değerli dostlar, selamünaleyküm, hayırlı akşamlar diliyoruz hepinize. Bendeniz Cihat Şahin. Artık Kahoot yarışmamızın e, sonuncusunda e, sizlerle birlikteyiz. E, kısa bir gecikmemiz oldu teknik aksaklıktan dolayı. Sizlerden sabrınızdan dolayı hepinize teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Evet, bu akşam telafi yarışmamızla birlikte e, canlı yayındayız. Sizlerle birlikteyiz. Telafi yarışmasında telafi yarışmasında e, çıkacak olan soruların kaynak hadisleri daha önce yayınlanmıştı. Bunlara çalıştınız. Sonrasında e, şimdi birazdan e, fazla bekletmeden yarışmamıza başlayacağız inşallah. Evet, artık son yarışmamız. E, sonraki dönemlerde Kahoot yarışmasının olup olmayacağı ile ilgili sosyal medya hesaplarımızdan e, duyuruları takip edebilirsiniz. Evet, son e, yarışma olması hasabıyla e, ne yapalım? Teşekkürlerimizi e, iletelim. Server Yaşam Vakfı olarak bu yarışmanın düzenlenmesinde katkıda bulunan Konya İrfan Yaşam Derneği ile Asilder Ankara Gençlik ve Spor ve İzcilik Kulübü'ne ve tüm dostlara, siz katılımcılarımıza, e, yarışmacılarımıza e, gönülden teşekkürlerimizi sunuyoruz. Evet, bu akşam da ödüllerimiz değişmedi. Birinciye kulaklık, ikinciye e, akıllı bileklik, üçüncüye ise Bluetooth hoparlör hediyemiz olacak. Evet, hiç vakit kaybetmeden e, yarışmamızın kodunu ekrana verelim isterseniz. Sizlerden kısa bir süre istiyoruz. Ekrana ver. Evet değerli e, dostlarımız, Kahoot kodumuz ekranlarda. E, yarışmaya nasıl katılım sağlıyorsunuz? Ekrandaki kodu kahoot nokta it sitesinde e, GamePin yani oyun kodu yazan ilgili bölüme e, giriyorsunuz. Sonrasında kendi isim ve soy isminizle yarışmaya katılım sağlamış oluyorsunuz. Evet, sorularımızın cevaplama süresi otuz saniye olacak. İki tane sorumuz e, çarpı iki, yani iki kat daha fazla puan verecek sizlere. Bu yüzden e, dikkatlice yarışmalarınızı, e, sorularınızı yanıtlamanızda fayda var. Doğru cevabı hızlı bir şekilde veren yarışmacılar daha fazla puan kazanıyor biliyorsunuz. Evet, kısa bir bekleme sonrasında, biraz daha bekledikten sonra yarışmamıza başlayacağız.
Evet değerli dostlar, saatlerimiz yirmi üç on beşi gösteriyor. Dilerseniz yirmi üç on yedide yarışmamıza başlamış olalım. Evet, dönem boyunca, Ramazan ayı boyunca yarışmalarımızı gerçekleştirdik. İki tane de çok güzel çekilişimiz oldu. Çekilişimizde kazanan yarışmacılarımız, takipçilerimiz oldu. Onlara hediyelerini gönderdik. Yarışmacılarımızda, <clears throat> yarışmalarımızda dereceye giren e, yarışmacılarımıza hediyelerini gönderdik. Artık son Kahoot yarışmasıyla ekranlarda olacağız. Birazdan e, başlat tuşuna basacağım. Sonrasında yarışma heyecanı, son yarışma heyecanı başlamış olacak. Evet, tam bir dakika sonra yarışmamıza başlayacağız. Telafi yarışmamızla e, sizlerle birlikteyiz. Yarışmalara, e, yarışmamıza kaynak olan hadisleri daha önce sosyal medya hesaplarımızdan duyurmuştuk. Onlara çalıştınız. Artık hazırsınız. Sadece geriye ne kaldı? Başlat tuşuna bastıktan sonra soruları cevaplandırmak kaldı. on üç tane sorumuz var. Her sorunun cevaplanma süresi otuz saniye olacak. İki kat daha fazla puan veren iki tane sorumuz var. Bu sorulara doğru cevap vermeniz önemli. Diğerleri kadar önemli tabii. Doğru cevabı hızlı bir şekilde veren yarışmacılarımız diğer yarışmacılarımıza göre daha fazla puan alıyor. Bu yarışmada biliyorsunuz ki doğru cevabı hızlı bir şekilde vermeniz önemli. Evet, artık saatlerimiz yirmi üç on yediyi gösteriyor. Şöyle faremi başlat tuşuna doğru uzattım ve artık hazırsanız yarışmamıza, son yarışmamıza, son yarışmamıza başlıyoruz ve başladık. Evet, birinci soru ekranlara geliyor. Peygamberimiz hangi kaplardan su içmeyi yasaklamıştır? Altın ve gümüş, bakır ve çömlek, plastik ve demir, cam ve tahta.
Evet, doğru cevabımız altın ve gümüş olacaktı. elli sekiz kişi doğru cevap vermiş. Hızlı bir şekilde puan tablomuza baktıktan sonra ikinci sorumuza geçiyoruz. İkinci sorumuz ekranlarda. Peygamberimizin birini sağ eline, diğerini de sol eline alıp bu ikisi ümmetimin erkeklerine haramdır dediği şeyler nelerdir? Keten ve elmas, pamuk ve gümüş, ipek ve altın, ipek ve gümüş. Doğru cevabımız ipek ve altın olacaktı. elli beş kişi doğru cevabı vermiş. Seri bir şekilde üçüncü sorumuza geçiyoruz. Peygamberimizin bu Allah'ın hoşlanmadığı bir yatış şeklidir dediği yatma şekli hangisidir? Sağ yan tarafa, sırt üstü, yüzü koyun, sol yan tarafa. Evet, Allah'ın hoşlanmadığı bir yatış şekli hangisiymiş? Yüzü koyun, yani yüzüstü yatmak olacaktı. altmış kişi de doğru cevap vermiş. Tebrik ediyoruz. Evet, Keziban Çavdar birinci sırada, Ayşenur Doğanay ikinci sırada, Akif Doğanay üç, Fatma Doğanay dört, Melih Demir Demiralay beşinci sırada. Doğanay ailesinden üç yarışmacı var. Tebrik ediyoruz. Dördüncü sorumuz ekranlarda. Resulullah bize yedi şeyi emretti. Hadis-i şerifinde emredilenler arasında hangisi yoktur? Hastayı ziyaret etmek, yalan yere şahitlik etmemek, aksırana dua etmek, selamı yaymak. Evet, bu arada tüm yarışmacılarımız cevaplandırdıktan sonra sürenin e, dolmasını beklemiyor sistem. Bu yüzden e, süre kaldığı yerde bitiyor. Yalan yere şahitlik etmemek doğru cevap olacaktı. elli üç kişi de doğru cevap vermiş. Tebrik ediyoruz. Ve bir sonraki sorumuza, beşinci soruya geçiyoruz. İman etmedikçe, iman etmedikçe cennete giremezsiniz. Hadisi şerifinde devam, şerifin devamında Peygamberimizin yap, Peygamberimizin yaptığımız zaman birbirimize olan sevgimizi artıracağını söylediği şey nedir? Yemini bozmamak, selamı yaymak, hasta ziyareti yapmak, cenazeye katılmak. Evet, süremiz doldu. Doğru cevap selamı yaymak olacaktı. elli altı kişi de doğru cevap vermiş. Tebrik ediyoruz. Keziban Çavdar birinciliğini sürdürüyor. Altıncı sorumuza geçtik. Selam verme ve alma adabı hakkında hangisi yanlıştır? Oturan yürüyene, binekli yürüyene, az olanlar çok olanlara, küçük büyüğe.
Evet, selam verme ve alma adabı hakkında acaba hangisi yanlış? Verilenlerden hangisi yanlış? Oturan yürüyene değil, yürüyen oturana e, selam vermesi gerekiyor. kırk iki kişi doğru cevap vermiş. Tebrik ediyoruz. Ve yedinci sorumuza geçiyoruz. Resulullah bir yere girmek için izin almak maksadıyla kapıyı kaç defa çalmayı tavsiye etmiştir? bir, üç, iki, dört. Doğru cevabımız üç olacaktı. elli dokuz kişi bir anda e, işaretledi. Tebrik ediyoruz. Evet, sıralamamız bu şekilde. Keziban Çavdar bir, Ayşenur Doğanay iki, Akif Doğanay üç, Hatice Doğanay dört, Fatma Doğanay beşinci sırada. Doğanay ailesinden dört kişi Keziban Çavdar'ın arkasında sıralanmış bekliyor. Bakalım e, günün kazananları kimler olacak? sekizinci sorumuz ekranlarda. Peygamberimiz aksırıp elhamdülillah diyen birisini duyan her Müslümanın ona nasıl karşılık vermesi gerektiğini buyurmuştur. Yerhamukallah, subhanallah, yeslih balaküm, yeh, yehdikümullah. Yuslih balaküm, pardon, e, yanlış okuduk. Evet, doğru cevabımız yerhamukallah olacaktı. elli yedi kişi doğru cevap verdi. Tebrik ediyoruz. Evet, puan sıralamamız bu şekilde. Dokuzuncu sorumuz ekranlarda. Bir Müslümanın bir diğer Müslümana karşı beş vazifesi vardır. Hadis-i şerifinde hangisi yoktur? Cenazesine iştirak etmek, aksırana dua etmek, selam vermek, davetine icabet etmek. Evet, bir Müslümanın bir diğer Müslümana karşı beş vazifesi vardır dedi Peygamber Efendimiz. Aşağıda verilenlerden hangisi yoktur? Doğru cevabımız selam vermek olacaktı. otuz üç kişi doğru cevap vermiş. Evet, puan tablomuz bu şekilde. onuncu sorumuz ekranlarda. Peygamberimiz, Peygamberimiz son sözü nokta nokta olan kimse cennete girer buyurmuştur. Boş bırakılan yere hangisi gelmelidir? La ilahe illallah, Allahu Ekber, Estağfirullah, Estağfirullah. Evet, süremiz dolmak üzere. Evet, doğru cevabımız La ilahe illallah olacaktı. elli dokuz kişi doğru cevap vermiş. Tebrik ediyoruz. Evet, ilk beş sıralamada herhangi bir değişiklik yok. Bakalım on birinci soru nasıl etki edecek? Hangisi bir insanın öldükten sonra amelinin devam etmesini sağlayan şeylerden biri değildir? Faydalanan ilim, hayırlı eş, sadaka-i cariye, hayırlı evlat.
Evet, doğru cevabımız hayırlı eş olacaktı. elli dokuz kişi doğru cevap vermiş. Tebrik ediyoruz. Ve bir sonraki sorumuza geçmeden önce şöyle puan tablomuza bakıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi e, puan farkı birbirine çok yakın. Puan farkı fazla yok. Bu yüzden yarışmayı bırakmamanızda fayda var. Peygamberimiz konakladığı hangi vakitte sağ dirseğini diker ve başını avucunun içine koyardı? Geceleyin, öğle vakti, sabaha karşı, ikindi serinliğinde. Evet, doğru cevabımız sabaha karşı olacaktı. kırk üç kişi doğru cevap vermiş. Tebrik ediyoruz. Son sorumuza geçmeden önce şöyle puan tablosuna baktık. Bakalım son soru nasıl etki edecek sıralamaya. Peygamberimizin o kimse için cennette toplanmış meyveler vardır dediği kişiler kimlerdir? Aralarında selamı yayanlar, hasta ziyareti yapanlar, aksırana dua edenler, cenazeye iştirak edenler. Evet, son, son yarışmamızın son sorusunda da süremizi doldurduk. Hasta ziyareti yapanlar doğru cevap olacaktı. otuz bir kişi doğru cevap vermiş. Tebrik ediyoruz ve son yarışmamızın podyumu ekranlarda. Üçüncü olan yarışmacımız Akif Doğan, Doğanay oldu. Tebrik ediyoruz. İkinci yarışmacımız Ayşenur Doğanay oldu. Tebrik ediyoruz ve günün kazananı, günün şampiyonu Keziban Çavdar hanımefendi oldu. Evet, kazanan yarışmacılarımıza tebrik ediyoruz. Dördüncü Hatice Hanım oldu. Beşinciyi okuyamadım, kusura bakmayın, bir anda ekranımız değişti. Evet değerli dostlar, kazanan yani dereceye giren yarışmacılarımız ne yapacaklar? Ee, ekran görüntüsünü alacaklar. İsim, soy isim, telefon numarası, açık adres e, ve T C kimlik numarasının son iki hanesini e, bizlere ulaştıracaklar. Sonrasında biz de ne yapacağız? Hediyelerini kendilerine ulaşmak üzere kargoya vereceğiz. Evet değerli dostlar, yarışma, yarışmalarımız burada sona erdi. Benimle birlikte Kahoot yarışmasının heyecanını paylaştığınız için sizlere gönülden teşekkürlerimi sunuyorum. Ee, bundan sonra yarışmalarımız devam etmesiyle ilgili e, Kuran Global sosyal medya hesaplarımızı takip edebilirsiniz. E, bunu da duyurmuş olduk. Teşekkürlerimizi yayın başında etmiştik. Evet değerli dostlar, ben Deniz Cihat Şahin. Ramazan ayı boyun Ramazan ayı boyunca e, ne yaptık? Ya, Ramazan ayı boyunca e, yarışmalarımızı sizlerle birlikte gerçekleştirdik. E, bana eşlik ettiğiniz için tekrardan sizlere teşekkürlerimi sunuyor ve hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.